MasterChef'in sevilen isimlerinden olan Barış Kaya Aslan bakın aslında kim? Herkesi şok eden o bilgiler ne? Hakkında kimsenin bilmediği o gerçek. MasterChef iki bin yirmi beşin Barış Kaya'sı bakın kim? Nereli? Kaç yaşında? Evli mi? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi maalesef ki ceket giyemeden veda eden isimlerden birisi de Barış Kaya oldu. Arkadaşım sence Barış elenmeyi hak etmiş miydi? Yoksa ceket mi giymesi gerekiyordu? Ve sen Barış'ı seviyor muydun? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. MasterChef'in bu sezonu gerçekten reytingsel olarak çok kötüydü. Bunda da yarışmacıların da payı yok değil. Çünkü yarışmacılar kendilerini bir türlü halka sevdiremediler. En basitinden geçtiğimiz sezonlarda yarışmaya katılan ve böyle son altıya yediye kalan isimlerin sosyal medyada yüz elli iki yüz bin takipçisi oluyordu. Şimdi baktığımız zaman Çağatay'ın şu an sosyal medyada on bin takipçisi var. Fakat bu sezon gerçekten hiçbir yarışmacı sevilmezken halk Barış'a sahip çıktı. Gerek zorbalığı, gerekse gerçekleri hiç çekinmeden söylemesiyle Barış bu sezonda gönüllerde tat kuran isimlerden birisi. Aslında herkesin en çok şaşırdığı nokta şu. Barış otuz üç yaşına girecek. Lakin gören herkes onu yirmi beş yirmi altı yaşında zannediyor. Aslen Ağrı Patnoslu. Ama kendisi doğma büyüme İstanbul Bahçelievler'de doğdu ve büyüdü. Hayatını aşçılığa adadı. Üç kere çok ciddi bir şekilde ölümden döndü. Ve onu kendi söylemiyle beraber hayata bağlayan kişi annesi oldu. Evli değil. Şu an için bilinen hiçbir sevgilisi yok. Kendisi aşçılık okullarında büyüdü. Ve aşçılık mesleğinde gerçekten çok ilerleyerek alakart restoranlarında çalışmaya başladı. Kendisine yurt dışından teklif gelmişken o sırada MasterChef onaylanınca MasterChef'e katıldı. Ve Mehmet Şef'in deyimiyle birlikte gerçekten çok kaliteli restoranlarda çalışıp kendini geliştirdi. Arkadaşım sen Barış'ı bu sezon sevmiş miydin? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.